Haber Yorum'da bir diğer konuğumuz da TRT editörü Mehmet Kancı. Sayın Kancı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Atayır'dan. Teşekkürler.
Mehmet Bey, 2022 yılını geride bıraktık artık ama yeni bir sayfa açmayı dünya genelinde her birimiz çok seviyoruz. Tabii ancak bir yılı diğerine bağlarken de bütün yarım kalanları da beraberinde getirdiğimiz gerçeği de önümüzde duruyor. Yeni düzen diye bahsettiğiniz bir yazınız da var. Yeni düzene geçiş 2023 şeklinde de adlandırıyorsunuz. Çok önemli tespitler de yer alıyor. Biraz da sizinle bu konuyu ayrıntılı incelemek istiyoruz. Biraz da dünya neyle karşı karşıya? Burada tamamlanmamış bir savaş var. Malumunuz 2022 diye böyle belki maziye dönüp baktığımızda ilk aklımıza gelecek olan Rusya-Ukrayna savaşı olacak. Ondan öncesine baktığımızda da hemen bir pandemi hatırlatması yapıyor. Covid-19 ve devamında gelen ve bu sınavı da dünya kolay verememişken Rusya-Ukrayna savaşı gündeme geldi. Çok kısa bir sürede bitmesini bekledik ama şu anda üzerinde neredeyse artık bir yıla vardığımız bir noktada uzamasını da konuştuğumuz bir evredeyiz. Neler biriktirdi sizce dünya bu geçtiğimiz sene içerisinde? Önümüzde koyduğu sınavlar nelerdir?
Şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi yeni sayfa açmayı seviyoruz ama önceki sayfalardaki ödevlerini dünya bitiremedi maalesef. O yüzden o ödevler 2023'e kalmış gibi görünüyor. Şimdi 2023'te yeni bir düzen, evet. Niye yeni bir düzen? Çünkü iki boyutlu olarak düşünmek lazım bizim biriken sorunlarımızı, dünyanın biriken sorunlarını. Tabii bununla küresel olarak biriken sorunlarla Türkiye'nin kendi bölgesinde biriken sorunları da ayrı ayrı ele almak lazım. Alt başlıklarda ele almak lazım. Bir tanesi tabii Türkiye açısından 10 yılı aşan bir süredir devam eden Suriye ile ilgili meseleler. Diğeri de Doğu Akdeniz ve Yunanistan'ın Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir aparat olarak bize karşı kullanılması. Bunlar Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren sorunlar. Bunların da 10 yıldan uzun süren bir geçmişi var. Son tabii ki parametreler doğrultusunda. Şimdi daha küresel açıdan bakacak olursak biri 30 yıllık, biri 4 yıllık iki süreçten bahsedebiliriz. 30 yıllık süreç malum 1992'de Sovyetler Birliği yıkıldıktan, hatta 1989'da Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra ortaya yeni bir gerçeklik çıktı ve bu yeni gerçeklik kapsamında dünyada serbest pazar ekonomisinin ve liberal demokrasinin küresel olarak kabul göreceği ve dünyanın her tarafına yayılacağı bir sistemin hakim olacağı beklentisi vardı. Özellikle batılı ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri, Çin Halk Cumhuriyeti'nin daha müreffeh bir ülke olarak ekonomisi daha olumlu bir seviyeye erişmiş olarak liberal bir demokrasiye evrileceğini düşünüyorlardı. Ancak geçen 30 yıllık süreçte özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası terörizmi bahane ederek öncelikle ve Irak'ın Kuveyt'i işgalini bahane ederek kendi askeri hegemonyasını küresel ölçekte bir yandan da yayma gayreti çelişkileri ve düşmanlıkları arttırdı. Yani o 1991-92 sonrasında oluşan iyimser hava, küresel bir demokrasinin hakim olacağı havası maalesef hedefine ulaşmadı, amacına ulaşmadı. Bilakis 2008 küresel ekonomik kriziyle, ki bunun kaynağı da yine Amerika Birleşik Devletleri'ydi ama bedeli küresel boyutta ödetilmek istendi, ayrılıkları giderek arttırdı. Yani ülkelerin çıkarları arasında ciddi farklar olduğu ortaya çıktı ve artık 30 yıllık bir sürecin sonunda bu Soğuk Savaş sonrasında tesis edilen konjonktürün işlemediği, bu makinenin çalışmadığı görüldü. Şimdi 2023 yılında artık zaten çok kutuplu dünya tartışmasının da büyük ölçüde bundan kaynaklandığını görüyoruz. Yeni bir düzene ihtiyaç olduğu daha ayan beyan bir şekilde anlaşılacak. Bir de tabii ki bu 30 yıllık sürecin beraberinde getirdiği son 4 yıllık bir karmaşa ve kaos sürecinden bahsedebiliriz. Aslında 2019 yılının son çeyreğinde küresel ekonomide bir durgunluk süreci başlamıştı. Bu durgunluk sürecine bir de Covid-19 küresel salgınıyla beraber eklenen tedarik, enerji, gıda krizleri üzerine bindi. Ve tabii ki bu ekonomik refah, küresel ekonomik refahı daha da daraltan faktörler oldu. Ve bunların da yine biriken sonuçları 2023 yılında karşımıza çıkıyor ve tabii ki bir yandan da Rusya ile Ukrayna arasında aslında 2014 yılında başlayan, hatta 1999 yılında NATO'nun doğuya doğru genişlemesiyle başlayan sürece Rusya'nın dur demeye çalışmasıyla, istemesiyle ortaya çıkan bir sıcak çatışma var ve bu sıcak çatışmanın da sizin de belirttiğiniz gibi kısa bir sürede sonuçlanması umuluyordu. Hatta Fransa ve Almanya gibi ülkeler Ukrayna'nın bir hafta içerisinde beyaz bayrağı çekeceğini, Kiev'in düşeceğini ümit ediyorlardı. Fakat Ukrayna'nın Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere başta olmak üzere Baltık ülkelerinden aldığı destekle ayakta kalması neredeyse savaşı bir yılı dolduracak bir şekilde uzamasına, hatta 2023 sonuna kadar belki de devam etmesine yol açacak bir noktaya getirdi. Ki yeni yılın ilk günleri hatırlarsanız eskiden yılbaşının hemen sonrasında böyle bir gerek uluslararası ortamda gerek daha bölgesel yerel ortamlarda sakin geçen günlerde, ancak Donbas cephesinde dün siz de bültenin başında hatırlattınız. Donbas cephesinde Ukrayna ordusunun uydudan güdümlü mühimmatla düzenlediği saldırıda Rusya'nın resmi açıklamasına göre bir asker toplanma merkezinde yeni askere alınan askerlerin toplandığı merkeze düzenlenen saldırıda en az 63 Rus askeri yaşamını yitirdi. Bunun en az 3-4 katı da yaralı olduğunu düşünecek olursak, tahmin edecek olursak 300-400 zayiatın olduğu Rus cephesinde bir saldırı yaşandı.
Mehmet Bey, peki siz mesela bu senenin, ya geçtiğimiz senenin başına döndüğümüzde bir sabah erken saat sularında Ukrayna'ya Rusya'nın saldırdığını öğrendiğimiz bir haberi biraz da belki başta kendi adıma söylemem gerekirse şaşkınlıkla karşıladığımız bir evre vardı.
Ve tabii
Dünya genelinde de sizce bu görüş hakim miydi? Yani şaşkınlıkla karşılanılan bir...
dünya genelinde bu görüş hakimdi ama şunu açıkça belirteyim ben kendi adıma, yani öncesinde bu konuyu ele aldığımız meslektaşlarım da tasdik edeceklerdir. Ben savaşın çıkacağına kesinlikle inanıyordum. Keza NATO İstihbarat Servisi, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere İstihbarat Servisleri de bunun işaretlerini veriyorlardı. Çünkü biraz daha geriye dönecek olursak 2021 yılının yaz aylarından itibaren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında peş peşe yaşanan bir görüşmeler dizisi vardı ve o görüşmeler dizisinin ayrıntılarını incelediğimiz zaman taraflar arasında çok ciddi bir şekilde bir uzaklaşma olduğu o görüşmelerde fark edilir düzeye gelmişti. Nitekim Rusya 2021 yılının sonbaharında Belarus sınırı ağırlıklı olmak üzere Ukrayna sınırına çok ciddi bir askeri yığınak yapmaya da o dönemde tatbikatlar gerekçe gösterilerek başlamıştı. Şimdi Anton Çehov'un meşhur Rus yazar tiyatro oyunları ile ilgili kullanılan bir tabir vardır. Çehov'un oyunlarında duvarda bir tüfek asılıysa o tüfek mutlaka oyunun ilerleyen anlarında patlar denir. Şimdi Rusya'nın açıkçası da 2021 yılının sonbaharından itibaren yaptığı askeri yığınakların sonuçsuz kalmayacağı, eninde sonunda o bölgede silahların patlayacağı uzmanları tarafından, konunun uzmanları tarafından o teşhis konmuştu ama işte Soğuk Savaş sonrasında hakim olan iyimser hava biraz böyle bir ihtimale izin vermiyordu insanların zihninde. Çünkü 91-92'de öyle bir hava estirildi ki toplumlara veya siyasetçilere öyle bir yaklaşım hakim oldu ki artık böyle savaşların çıkmayacağına inanılıyordu. Veya 2014'te Rus ordusu harekete geçse bile Donbas ve Kırım'ın ilhakında olduğu gibi bu işin sessiz sedasız halledileceği inancı hakimdi. Ama Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin 2017 yılından itibaren Ukrayna ordusuna verdiği destek pek çoklarının gözünden kaçmış gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri çok yetkin bazı generalleri, John Abizaid gibi generallerini Ukrayna'ya göndermişti ve danışmanlık vermişti Ukrayna ordusuna ve o danışmanlığın, o hazırlığın ne için olduğunu biz 2022 yılının Şubat-Mart ayından itibaren işte bugün görüyoruz.
Şimdi aslında ben de bu şaşırma hususuna değinmemin sebebi dünyanın geneline baktığımız zaman başka coğrafyalarda zaten devam eden savaşlar var. Yani dünya olarak aslında savaşın da savaş kavramında uzağında değiliz. O yüzden de sanki belirli coğrafyalara sınırlandırmak gibi bir belki adı konulmamış inanışıyla yüzleştik.
Evet.
Belki de biz bu Rusya-Ukrayna savaşının da biraz da şaşırdığımız tabloda.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Bireysel bir sınav da oldu sanki bu her birimize diye düşünüyorum. Bir taraftan da baktığımızda Mehmet Bey, tabii bir veya birkaç ülkenin hakimiyet sahasını genişletmek istemesiyle ilgili algılar devam ettiği müddetçe aslında bu sınamalardan da geçeceğiz gibi gözüküyor.
Kesinlikle sıra.
Birlikte yaşamayı öğrenemediğimiz bir düzende bu tarz ayrımlarla sık sık karşı karşıya kalacağız. Tabii ki istemeyiz böyle bir şey ama bu savaş sonrasında da o birlikte yaşamak ve kendi ülke çıkarlarını daha öncelemekle ilgili bir ayrım gördünüz mü siz? Belirli coğrafyalar daha çok öne çıktı mı sizce? Yani biraz Arap coğrafyalarına gidebiliriz, Türk devletlerine gidebiliriz burada veya Asya ülkelerini ele alabiliriz. Sadece Avrupa'nın kendi içerisinde özellikle kuzey ülkelerden de bahsedebiliriz. Bununla ilgili ayrımlarda gözlemlediniz mi?
Tabii ki şimdi açıkçası İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşturulmuş bir konjonktürle dünya hala yoluna devam etmeye çalışıyor. Malum Birleşmiş Milletler ve onun çekirdeğinde nükleer silaha sahip olduğu için her konuda kendilerini söz sahibi gören 5 ülkenin oluşturduğu bir güvenlik konseyi ki bu güvenlik konseyi de hiçbir yapıcı karar alamıyor malum. Böyle bir düzen içerisinde dünyanın dengesinin sağlanmaya çalışıldığı bir yaklaşık işte 80 yıl geçirdik. Ve bunun bir sonuca ulaşmadığını bugün görüyoruz. Çünkü bu sorunlar Güvenlik Konseyi temelinde çözülemiyor veya NATO ittifakının bugün artık hedef olarak kendisine Hint-Pasifik bölgesini hedef olarak belirlediği bir sürece giriyoruz. Şimdi böyle bir durumda tabii ki bir de konunun ekonomik boyutu var. Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu IMF boyutu ve dolarizasyon boyutu var. Şimdi ülkeler ne yapıyorlar? Türk Devletleri Teşkilatı'nın bu sene 2022 yılında ayağa kalktığını gördük. Artık daha aktif bir şekilde Rusya'nın tabii ki Ukrayna'da düştüğü durumla beraber Rusya'nın Orta Asya'daki nüfuzunun azalmasına bağlı olarak Türk devletleri bir silkiniş yaşadı. Bunun yanı sıra kendi paralarıyla, ulusal para birimleriyle ticaret yapmak isteyen ülkeler Şangay İşbirliği Teşkilatı'na artık daha fazla ilgi gösteriyorlar. Avrupa, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle enerji kriziyle sınandıktan sonra Kuzey Afrika ülkeleriyle ve Nijerya'ya kadar olan bölgede ve Kafkaslar istikametinde enerji temin edebilmek için o ülkelerle daha eşit ilişkiler kurma arayışı içerisine girdiler. Yani bildiğimiz ittifaklar veya gruplar, Avrupa Birliği haricinde bir takım grupların da yine 2003 yılında daha fazla inisiyatif sahibi olacağını, hem kendi bölgelerindeki sorunlarını kendi çözmeye yönelik bir takım ittifaklar oluşturacaklarını, hem de yeni arayışların ortaya çıkacağını görüyoruz. Mesela bu arayışlardan bir tanesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Körfez bölgesinde Suudi Arabistan veya Körfez ülkelerinin petrolüne karşı Amerika'dan sağlanan silahlarla kurulan bir denge vardı. Bu dengenin yerine önümüzdeki günlerde Çin Halk Cumhuriyeti'nin Körfez bölgesinde daha çok varlık göstermesi olarak kendisini izleyeceğiz. Çünkü Körfez bölgesindeki ülkeler de yalnızca petrole dayalı bir ekonomiyle yaşamlarını sürdürmelerinin mümkün olmadığını son 3-4 yıllık süreçte fark ettiler. Birleşik Arap Emirlikleri'nin uzay çalışmaları mesela bunun bir örneği. Dolayısıyla yalnızca Amerika Birleşik Devletleri ve onun sağladığı silahlara dayalı ve onlara petrol satmaya dayalı bir ekonominin dışına çıkarak işte Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping Aralık ayında Suudi Arabistan'ı ziyaret etti ve Arap ülkelerinin liderleriyle bir araya geldi. Demek ki dünyada bir takım şeyler değişiyor ve dünya 1945'ten sonra kendisine uygun görülen, münasip görülen bir takım ülkelere münasip görülen o kabuğu kırma gayreti içerisine giriyor. Bunun örneklerinden bir tanesi de işte Türkiye'nin savunma sanayi konusunda attığı adımlar ve enerji merkezi olma konusunda attığı adımlar. Türkiye'nin bugüne kadarki döviz rezervlerinin en büyük aktığı yerler olan savunma sanayi ve enerji konusunda Türkiye ancak 21. yüzyılın ilk çeyreği tamamlanırken, Cumhuriyet'in 100. yılına gelinirken kendi önlemlerini geliştirme yoluna gidiyor. Bu tüm dünyada artık takip edilen bir trend haline almış vaziyette. Pek çok ülke artık NATO gibi ittifaklara sığınmak veya Avrupa Birliği gibi ittifaklardan alacakları destek yerine kendi göbeklerini kendi kesmenin, kendi işini kendi görmenin önemini kavramış vaziyetteler. Herkes bunun arayışı içerisine girecek 2023'te. Dolayısıyla bahsettiğiniz makalemde 2023 yeni bir çağ derken bunu kastediyorum. İşte o Hem İkinci Dünya Savaşı sonrasında hem de Birinci Soğuk Savaş'ın bitimiyle ortaya çıkan düzenin artık sürdürülemez olduğu dünyanın kahir ekseriyeti tarafından, çoğunluk ülke tarafından kabul edilmiş durumda.
Biraz da sanayi devriminin getirmiş olduğu, dönüştürmüş olduğu bir düzen vardı. Sizce yine bu yüzyılda da onun belki bir başka kapsamıyla yine mekanik evrim mi söz konusu? Yani bütün bu hakimiyetler zincirinin şekillenmesinin belki merkez noktasında yine belirleyici unsur bu mu olacak?
Şimdi tabii aslında 2016 yılından bu yana çok ciddi bir dördüncü sanayi devrimi için, yani dijitalizasyon için yoğun bir çaba vardı. Hatta hatırlayacaksınız, bundan bir yıl önce Metaverse'te arsa alma meselelerini konuşuyorduk biz. Yani gündem buydu. Kimse Rusya-Ukrayna savaşının olacağını düşünmediği bir ortamda daha fazla dijitalizasyon nasıl gerçekleşebilir, toplumlar nasıl dijitalize olabilir, bunun çabası içerisindeydik. Ancak işte ekonominin getirdiği gerçekler, dayattığı gerçekler, enerji krizi gibi gerçekler bizim aslında sanayi devriminin belki de o ilk aşamalarından çok uzakta, hala çok uzaklaşamadığımızı gösteriyor. Yani kömür kullanımı yeniden çok yüksek seviyelere geri döndü. İşte Fransa'da devlet ısınmak için odun ve pelit kullanacak olanlara destek programları açıklıyor ve yine bir ay önce belki yine programlarımızda konuşmuşuzdur. Almanya'da işte ormanlardan odun hırsızlığı başladı. Yani insanlık çok arada derede bir yerde kalmış vaziyette. Refah içerisinde olduğu varsayılan Avrupa ülkeleri de daha az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerde bir bakıma son gelişmeler ışığında biraz eşitlenmiş gibi görünüyor. O Avrupa'nın neredeyse 15. yüzyıldan itibaren bugünkü Latin Amerika'yı, Afrika'yı veya Güney Asya ülkelerini yağmalamak suretiyle elde ettiği refahın da sonu geldi. Ve işte o sanayi devriminin yarattığı atılımla evet insanlık bir noktaya geldi ama endüstriyel üretim tarzıyla sağlanan o refah insanlığa manevi anlamda belki de beklediklerini vermedi. Bu bir arada yaşama fikrini benimseyemedik. Şimdi Covid-19 salgını başladığında yine sizin radyo programınızda bu öğle saatinde konuşmuştuk. Dünyanın önünde iki seçenek vardı. Ya dünya bu salgına karşı ekonomik ve sağlık alanında bir işbirliği yapacaktı ya da çelişkilerin daha keskinleşeceği bir sürece gidecektik. Maalesef insanlık çelişkileri keskinleştirmeyi seçti Covid sürecinde. Ekonomik uçurumlar daha da arttı ve bunun da bugün zararlarını görüyoruz yine.
Özellikle de birlikte yaşamakla ilgili hususta bir örnek de belki Brezilya ile Kolombiya'nın Amazon ormanları üzerinde konuşacağını verebiliriz. O ikisi arasında kalan bir konu değil ne yazık ki. Buradaki ormanların meselesi de tüm dünyayı ilgilendiren bir iklim hususuna da işaret ediyor.
Tabii ki. Bu anlamda Brezilya'nın yeni devlet başkanı Lula'nın da tabii çok iyimser ve geleceğe umutla bakmamızı belki sağlayacak açıklamaları olduğunda burada not edelim yemin töreniyle beraber.
12 yıl sonra yeniden devlet başkanı oldu. Sizinle Brezilya hususunda da ayrıntılı konuşmuştuk. Bu son yemin töreninde izlenimleriniz nelerdir? Onları da alalım. Bu son bölümde böyle noktalamış olalım.
Tabii Brezilya biraz sarsıntılı ve çalkantılı bir dönem geçirdi ve daha doğrusu Latin Amerika'da genel olarak bayağı sıkıntılı bir süreç geçirdi. Venezuela'da yaşananlar, halen Peru'da yaşanmakta olanlar tabii ki onlar da dünyadaki bu kargaşa ve küresel ekonominin yarattığı sarsıntılardan muaf değil. Ancak şunu görüyoruz mesela Venezuela'da Amerika Birleşik Devletleri özellikle petrol sektörüne uyguladığı yaptırımları hafifletti ve Washington'la Venezuela yönetimi arasında yeniden bir diyalog ortamı açıldı. Şimdi Brezilya'da Lula da Silva'nın yeniden iktidara, devlet başkanlığına gelmesiyle beraber Latin Amerika'da biraz daha istikrarın sağlanacağı, Latin Amerika arasındaki çatışmaların, ülkeler arasındaki tartışmaların biraz daha azalıp orada istikrarın sağlanacağı bir döneme şahit olabiliriz. Tabii Lula da Silva'nın bu arada BRICS üyesi ülkelerden bir tanesi malum. Onlar da o ülkelerde Güney Afrika, Hindistan ve Brezilya'nın dahil olduğu o grupta yine küresel ticarette dolarizasyona karşı oluşturulmuş gruplardan bir tanesi. Da Silva'nın geri gelmesi yalnızca Latin Amerika'yı değil, küresel anlamda refahın yeniden inşa edilmesi anlamında önemli bir adım olabilir.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Yine de böyle yeni bir sayfa açmakla ilgili temennilerimizi, duygularımızı paylaşalım mı? Mehmet Bey, bayağı derinlemesine önemli bir yazı paylaştınız bizlerle. Ki eğer sevgili dinleyicilerimiz de okumak isterlerse sizin yazınızı hemen internet portallarında da bulabilirler.
Evet.
Yeni bir düzene geçiş 2023 Mehmet Kancı'nın yazısını. Hakikaten değerli tespitler var ama yine de olumlu temennilerimizi yüksek tutmak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Bu Büşra Hanım, şunu ümit edelim. Tayvan'ın Ukrayna gibi yeni bir batıyla Asya arasında bir savaş alanı haline gelmemesi için bütün ülkelerin çaba harcaması lazım. Ukrayna'da yaşananın bir benzerinin Tayvan'da yaşanmaması gerekiyor. Dünyanın biraz kendine gelebilmesi için.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar.